Kanka ama asla gideceğin aynı şeyi konuşamam. Çok milyonlara sesleniyormuş gibi konuşma.
Hayır. Milyonlara sesleniyor gibi konuşacaksın. Neden? İleride ünlü olursan, takipçin çok olursa eski videolara bakanlar yani. Sanki büyük
Oğlum şimdi sen Enes Batur'u biliyor musun Enes Batur?
Enes Batur aşığıyım ben lan. <laughs> Çok izlerdim zamanında. Çok izlerdim. Her gün video atardım.
Ne anlatacağım?
Ne mi anlatacağım? Arkadaşlar merhaba. Bugün bacak atıyorum <laughs> diyeceğim. Hatta şu anda videoyu başlattım. Sana daha söylemedim. <laughs> Dostlar hepinize merhaba. Bugün bacak atıyorum. Aslında az önce Burak abiyle sırt attım. Onun videosunu çektim. Üzerine bacak atacağım ama bu videoyu da haftaya paylaşacağım. Video stokluyorum evet. Saçlarıma bakayım. Mükemmel. Uzamış biraz. Burak abi pire hediye etti. Bir ölçek bunu gömeceğim. Sonra da bacak atacağız. Kızlar gelmeden atmam lazım. Anksiyetem tutuyor. Bir de kanki bunun bacak atma yeri sadece şey ya. Küçücük bir oda ya. Kamerayı katamam bir yere. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Açılmıyor. Heh, tamam. İstiyorsan verin bak Burak abinin ama ben veririm, <laughs> sıkıntı yok.
Kanka teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben başlıyorum. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler sana da. Oh. Mükemmel. Ah. Karnım patlayacak. Suyun yarısı bitti ya. Neyse arkadaşlar. Milyonlara sesleniyormuşçasına video çekmeye devam ediyoruz. Squat'la başlayalım. Bu bozuk, vallahi bozuk bak. Ah. <coughs> Squat'a geçelim. Bir çıtırdan bir esneyelim. 2 haftadır bacak çalışmıyorum. İntikamını almam lazım. Ah, tamam. Şimdi boş barla bir ısınalım da sonra arttırırız. Oh. Bacağa ara vermek hiç mantıklı değil ya gerçekten.
Ah, okey. Şimdi kemer taktım. Rica ettim, müziği değiştirdiler. İnşallah bundan şeyimi alanı yine ağırlığı takmayı unutmuşum ya. Bir saniye. Oh. Bu klipsler arkadaşlar sadece ağırlıkları sabitlemek için kullanılıyor. Başka bir şey için kullanmayın, tamam mı? Özellikle Burak abi sana diyorum. <laughs> Geçen videoyu izlediyseniz bu espriyi anlarsınız. İzlemediyseniz ayıp zaten, çok ayıp. Okey. Bunu da takalım. Allah ekber. Hadi girelim. Bak götüme bakmayın. Sadece harekete odaklanın. Bu yamuk lan, neyse. Bir dakika. Heh. Denge problemi var da neyse. Bir şey yapalım. Ah. Ah, tamam. Mükemmel. Hadi bakalım. Şimdi arttıralım. Arkadaşlar sete girmeden önce size salonlarda nelerin tartışması yapılıyor onu göstereceğim. Bak bekleyin şimdi, bak bak.
Ben uğraşamam. Ben işe gideceğim oğlum.
Adamlar Clash of Clans kavgası yapıyor ya. Bak ben geldim kapattı. Hani abi elektrik elektrik yıldırım top bir şey diyordun ya.
Hadi siktir git zaten.
Ayıp ediyorsunuz ha. Yakalayamadım ama arkadaşlar. Adamlar burada idmana ekip Clash of Clans kavgası yapıyor. Ben Clash Royale'ciydim ya. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Ah. Oh. Şu anda 80 kilo gireceğim. Onu da söyleyeyim de. Trapezim ağrıdı. Allah'ım omurgam ağrıdı. Ah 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 çok ağır. Bir de yamuk lan bu. Neyse devam. Bak gördünüz mü? Yamuluyor. Allah'tan bir iki hafta bacak çalışmadık. Hemen gücümüz azalmış. Ah, omurgam ağrıdı. Oğlum omurgam ağrıyor. Bir saniye. Ah. Kamera burada. Bir daha bacağa ara vermeyeceğim. Bu nasıl ağır gelebilir bana ya?
Şimdi intikam alma vakti. Yürüyen merdivende biraz yürüdüm arkadaşlar. Bah. Gel bakalım. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Hala çok ağır geliyor. <laughs> Yok abi yok, bir daha ara vermeyeceğim ya. Tüm kemiklerim böyle birbirine girdi. Ben diğer harekete geçeceğim. Üstad gidiyor ya. Bak bak. <laughs> Terbiyesiz. Yok yok vallahi çıkmıyor. <laughs>
Oğlum rezillik çünkü kanka pozisyon.
Ama şunu çok çekmek isterdim şahsen şu an. <laughs> Keşke görünsen. Vallahi görünmüyor oğlum, için rahat olsun. Bak oradan ben görünüyorum. Arkadaşlar bir karın çalışıyor, görmeniz <laughs> lazım. Makineye tecavüz ediyor reis. Yani bir çek çıkartayım da. Evet, bir daha bacak çalışmaya ara vermiyoruz. 80 kilo bir squat yapalım dedik. Omurgam çöktü anasını satayım. Şimdi extension'la bir çıtırdan ısınalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da anam kulağım ağrıdı ya bir saniye. Ah. Arkadaşlar bir önceki salonda şu makineyi hiç sevmiyordum. Çok yamuk ve bozuktu da bu buradaki mükemmel ya. Şurası kırılmış ama olsun. Ah. Burada olmak çok güzel çünkü aşağıda hiç ses yok ya. Müzik buraya gelmiyor, o yüzden telif konusunda hiçbir sıkıntım yok. Çok mutluyum. Böyle. Arada elleri bırakınca çok daha ağır geliyor. Şimdi böyle tutunca kendimi aşağı çekebiliyorum ama böyle olunca yukarı kalkıyorum. Ah, tamam. Çıtırdan bir ısındık. Bundan sonra fulleriz. Fullleyip gireriz. Ah. Bu salonun en sevdiğim yanı hemen birine kamerayı kilitleyebiliyorum. <laughs> Hakkını helal et. Of, çok iyi geldi. Teşekkür ederim. <laughs> Ver artık kameramı ver. Ver tripodumu ver. Arkadaşlar çekemedim, izin alamadım ya. Çocuk kamera sesini duyunca direkt bana <laughs> bakıyor. Videoya basıyorum, tuşu duyduğu gibi bana bakıyor. Vallahi çekmeyeceğim oğlum. Çok istiyorum ama çekemiyorum. Bunu herkesin görmesi lazım. <laughs> Neyse biz biraz çıtırdan dinlenelim. Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Arkadaşlar Testo Taylan'ın kameramanını şey yaptım. Para tutup şey yaptım. Artık o benim kameramanım, haberiniz olsun. <laughs> Reis hazırlıklara başladı ya. Nasıl gözüküyor? Konuş oğlum, bir şey olmaz ya, sesin gelsin bari. <laughs> Yok yok arkadaş, adam role girdi, o da konuşmuyor ya. Droplayalım da. Hep oradan mı çekiyor? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Gel bari kafamın içine de gir. <laughs> Harbi geliyor. <laughs> Şaka yaptım. Ne yapıyorsun oğlum orada? Gidecek başka yer kalmadı. Ben bu set var ya iyi tükeneceğim. Yeterli ya. <laughs> Getir kameramı getir. Getir. Manyak adam. Hala konuşmuyor. Arkadaşlar şimdi bu makineyi yapacağım. Bu kırık mı lan? Biraz çarpılmış gibi ama kulaklarım baya baya kaşınmaya başladı. Pirenin bu yanını seviyorum. Ama bu yazın arkadaşlar hiç çekilmiyor ya. Yazın sıcağında bir de bizim gibi bir old school salonda klima yazın genelde çalışmıyor. Çalışsa da salonu soğutmuyor bile. Yazın pire içmek şey böyle adamı terletiyor, kaşındırıyor. Çok kötü bir şey. Kışın güzel oluyor ama. Şu an kulaklarım şuraları kaşınıyor. Olsun. Şimdi bunu nasıl gireceğim ben? Ben bu salonda hiç bunu yapmadım arkadaşlar. Bozuk mu lan bu? He, tamam. Bunu içeriye doğru yapalım da. Arkadaşlar bunu dışarıya doğru yaparsak basen tarafı büyüyor. İçeriye doğru yaparsak iç bacak büyüyor. Ben götümün büyümesini istemiyorum. Onu kızlar yapsın. Biz iç bacağımızı geliştirelim daha iyi. Ama bunu açmak lazım. Heh. Biraz daha. Biraz daha. Okey. Ah, çok güzel, çok güzel. Biraz daha açılabilir. Ağzına sıçayım. Şöyle yapayım da. <laughs> Makine hareket ediyor ya.
Oh. Mükemmel. Şimdi en korktuğum hareketi yapacağım ama götümü gizlemem lazım o harekette. Arkadaşlar, burası bizim mahzenimiz. Burada kimse yok. Leg press, leg press yapabilirim. Hazırda var. Hack squat da yapabilirim. Bunu öylesine şimdi çıtırdan bir bacak ısındırmak için gireyim ya. Çok indim. Bak buradaki olay aslında şey, bunu bacakları aşağı bu tarafa yakın tutacağım. Şöyle yapacağım. Chris Bumstead abiden gördüm. Şu şekilde. Tam ineceksin. Adam olana çok bile. Hadi. Arkadaşlar, burada bedavadan leg press buldum. Hepsi takılıydı. Dedim ki gireyim. Neden olmasın? Bismillahirrahmanirrahim. Kulaklarım kaşınıyor. Ah. Oha lan. Oha. Bu niye bu kadar ağır geliyor lan? Yok artık. Yok artık. Ben 240 giren adamım, bu nasıl olabiliyor lan? Acaba bu çok mu aşağıda? Ya da sırtın üstüne bacak çalışınca gücüm kalmamış olabilir. O zaman girmeyelim. <laughs> Bu bacak videosu çok dümenden oldu ya. Ara vermeyecektim arkadaşlar. 2 hafta ara verdim diye oldu bunlar. Of. Neyse, son bir hareketimiz var, onu yapalım. O videoyu bitirelim. Burada. Bunu yapacağım. Çok savunmasız hissediyorum bu hareketi yaparken ya. Evet biliyorum bugün bacak günü ama pozlamasam ölürüm arkadaşlar. Mükemmel bir ışık bulmuşken. Bir dakika, mikrofon. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oruçta bir definasyon yapalım da. <laughs> Aa! Çok yağlandık, çok yağlandık ya. Sırt pozu. Tamam, bacak çalışmaya devam.
Şimdi arkadaşlar buna gireceğim ama götüme de bunu sereceğim. Neden? Çünkü çok kötü hissediyorum. Şöyle bir saniye. Heh. Öyle. Heh. Bacak makinesini de düzeltelim. Böyle bir yatalım. Çok iyi. İnşallah makineyi bozmaz bu şey. <laughs> Götümüz korunmadı ama <laughs> tamam devam. Al işte ya. Takılıyor, buna takılıyor. Ağzına sıçayım ya. Yapacak bir şey yok. Geri katalım. O göt görünecek mecbur. Bari 40'a takayım direkt ya. Oho. Ağır geldi. Ah. Ah. Son bir set daha atacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Bu bacak videosu tam istediğim gibi olmadı. Hem squat çok ağır geldi. Omurgalarını avradını ya. Omurgalarım ağrıdı. Yani direkt şu boynum çok ağrıdı. Hem de 160 leg press ağır geldi. Harbiden 240 atıyordum. Arada 80 kilo bir fark var. 2 haftalık ara hiç iyi olmadı. Bu videodan sonra da bir 2 hafta ara vereceğim ama. Bu zaten stok video arkadaşlar. Şu anda bunu çekiyorum. Ama haftada bir video atıyorum. O yüzden yani aslında sizin için hiç ara vermemiş gibi olacağım ama ben vereceğim. Neden? Biraz psikolojik olarak dinlenmeye ihtiyacım var. Salon yoruyor biraz. Bazen böyle küçük aralar iyi geliyor ya. Dinlenmek iyi geliyor. İnsan salonu özlüyor. Yani kesinlikle eğer bir sporda sıkınganlık diyecektim de sıkınganlık diye bir kelime yok herhalde. Spora karşı bir sıkılmışlığınız varsa, yani istemeden geliyorsanız, çok ama çok böyle hiç istemeden geliyorsanız 1-2 haftalık bir ara çok iyi olur. Hem kaslarınız olarak hem psikolojik olarak iyi bir dinlenme yaşamış olursunuz. Ben de öyle bir dinlenmeye ihtiyacım var. Zaten haftada 3 gün geliyorum idmana. Neyin dinlenmesi bu dersiniz ama arkadaşlar mental çok önemli ya. Kas olarak değil de zihin olarak dinlenmek çok önemli. Öyle bir ara vereceğim ha. Ama sizi videosuz bırakmayacağım tabii ki de. Şimdi boş boş konuştum. Neden? Dinlenmiş olayım diye. Aslında 30 saniye 45 saniye dinlenecektim. Şimdi 1,5 dakika dinlenmiş oldum. Mükemmel. Çok işime geldi. Videoyu hiç kesmeden devam. Hemen kulaklarımı da kesip atacağım şimdi. Az kaldı. 50'ye takıyoruz. Kaç tekrar gelirse gelsin. 1-2 anca gelir zaten. Sonra droplayıp düşüreceğim. Götümüzü kapatalım. Bir dakika. Bir saniye. Hay sokacağım böyle makine.
Ananı avradı. Yeter bu kadar. Arkadaşlar şu anda eve... Dur çok çirkin saçım bir saniye. Şu anda eve geldim. Hemen bir duşumu aldım. Öğünümü yiyordum. Antrenman sonra öğünümü yiyordum. Şu şekilde göstereyim. Şurada bir tane dünden kalma Popeyes var. Bir tane şu çubuk var. Peynir çubuk. Bir de sufle var. Şurada da fuisti var. Ama bozmaz. Yemeği yerken videoyu editliyordum. Fark ettim ki videoyu bitirmemişim. O yüzden şurada hemen bir çok çirkin bir görüntüyle videoyu kapatayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım <laughs> beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.